Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizi Derinkuyu Yeraltı Şehri'ni gezdireceğiz. Evet. Girişte şöyle bu uyarıyla karşılıyor. Kalp, yüksek tansiyon ve astım hastaları için risklidir. Çünkü biraz birazdan neden olduğunu göreceksiniz. Evet, girdiğinizde kırmızı okları da takip edeceksiniz. Evet, devam ediyoruz. Ve başlıyoruz. Yeni bir macera gibi oldu. Gerçekten. Normalde burası bin dokuz yüz altmış yılında keşfedilmiş bir tamir, tamir sırasında bir vatandaş şans eseri buraları keşfetmiş. İsa zamanında buralar, evet görüyorsun, yapılmış şeyler, oyularak yapılmış. Evet, kırmızı ş-, okları takip ederek gidiyorsunuz. Evet. YouTube'a bakın. Burayı gez, buraya da geziyoruz. Evet. Muhteşem bir sanat eseri gerçekten. O zamanki şartlar, o zamanki şartlarda fena. Kerem, ışığı açabilir misin? Telefonun ışığını.
Telefon getirmedim ki.
Tamam oğlum. Evet, böyle devam ediyoruz. Evet. Tavanlar bu şekilde. Burası iletişim çukuru. Kerem. Burada insanlar üst kattakilerle iletişim kuruyorlarmış. Burada da yemekler pişiyormuş. Gerçekten şuraya bakın. Belki de muhteşem bir tarihi eser. Evet, burayı ışığı açarak sunuyoruz. Görüyorsunuz. Burası artık ne olarak kullanılmış gerçekten bilmiyorum. Ama muhteşem bir sanat eseri. Elle, düşünün, İsa zamanında buraları elle oyarak yapmak, yani günümüzün teknolojisinde belki bu yarım saat. Buradan da başka yerlere geçiş var yapılmış demek ki. Evet. Muhteşem bir sanat eseri. Evet, burada da çukurlar var. Burada, buralarda yemekler yapılıyormuş. Yemek soğutma çukurları. Şarap yapılıyormuş buralarda. Gerçekten mükemmel bir video oldu. Şu buralarda yerler herhalde, buraya eşya koyuluyormuş. Gerçekten yüzyıllar boyunca İsa zamanında teknolojiyle yapılmış bir şey. Şimdi mesela olsa belki bir günü bulmaz buraya yapmak ama o zamanki şartlarda oyularak yapılması gerçekten şaheser.
Görüyorsunuz. Kerem, ne hissediyorsun? Nasıl bir yer sence burası? Şu anda biz yerin altındayız arkadaşlar. Gerçekten şu anda burası, evet, yaklaşık bir büyük ihtimalle on derece daha düşük.
Bayağı soğuk şu anda.
Şu anda zaten dışarısı biraz soğuktu. Şu anda tabiri caizse donuyoruz burada. Evet, şuraya bakın, burası yemek pişirme yerleri herhalde.
Burası nasıl, çıkayım mı oraya?
Yok, çıkma, yasaktır, belki çıkmayabilirsin. Buralardan geçişler yapmışlar. Tekrar söylüyorum, kırmızıları takip edeceksiniz burada gittiğinizde. Birazdan uzun boylara, ben kısa olduğum için rahat gese- geçebiliyorum.
Baba gel gel gel.
Efendim, efendim.
Gel gel buraya gel.
Geleyim oğlum.
Buraya gel.
Ha, buradan da geçiş var. Oradan da buradan da geçelim. Ah, düştüm arkadaşlar. İş kazası olacak. Evet, kırmızı çizgileri takip ederek ilerliyoruz. Bakın arkadaşlar, ışığı yak Kerem. Işığı yak yak yak.
Telefon yanımda değil. Telefon yanımda değil.
Niye yanına almıyorsun oğlum ya?
Bekle bir saniye.
Evet, şu anda videomuz devam ediyor.
Anne.
Evet, böyle çukurlar var. Böyle de bir yer var. Tamam. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar videomuza. Kırmızıları takip ederek devam ediyoruz. Kerem, bu tarafa geçtiler, gel. Evet, burada geçiş noktaları varmış. Mükemmel gerçekten. Kerem, kırmızıları takip et, kaybolma.
Efendim?
Kırmızıları takip et.
Tamam.
Evet, şuralara bakın arkadaşlar. Buralarda insanlar yaşamış.
Baba şuraya bak.
Çektim.
Burası ne burası?
Çektim.
Abi buraya bak.
Evet, buralarda yemek yapılıyor galiba. Ne oğlum?
Açılmıyor herhalde.
He?
Burası açılmıyor herhalde. Keşke el feneri falan alsaydık.
Açılmıyor zil. Evet, bilmiyor, bilmiyorduk bu kadar karanlık olacağını. Evet, kırmızıları takip ediyoruz arkadaşlar.
Şurayı da göster.
Tekrar. Kırmızı, buraları çektik oğlum. Buradan da
Burası Backrooms ya.
evet.
Backrooms'a geldik.
Evet, buralar her yerde bir şaheser. Bu kadar işçilik gerçekten mükemmel.
Dikkat et.
Köprümüz bile var.
Dikkat et.
Evet, buralarda ana nasıl bir yer arkadaş ya.
Aşağısı ne?
Mükemmel.
Aa aşağısı da var.
Aşağısı da var. Yedi katlı Kerem burası.
Baba.
Evet. Buradan gir diyor. Evet. Aman tanrım, buralar ne?
Gel gel buradan buradan baba.
Bu ne? Bir dakika bakıyoruz oğlum. Aha. Buradan da delik var. Bakıyoruz arkadaşlar, mükemmel.
Buradan aşağı atlayalım.
Buradan aşağılara geçiş var. Evet. Burası nasıl bir şehir arkadaşlar? Buradan eğilerek geç diyor.
Adamlar ülke yapmış buraya.
Evet, burası şehir Kerem, şehir.
Bir ülke burası ya.
Ama oo, nasıl bir yere geldik?
Yeraltı şehri.
Kaybolduk Kerem. Nasıl olacak? Kırmızı diyor. Evet, kaybolduk değerli seyirciler. Son dakika.
Gel gel buralara da bakalım.
<laughs> Nereden geçeceğiz? Kırmızı buradan diyor.
Gel gel. Şuralar.
He, buradan da git diyor.
Ya keşke şey olsaydı, şuralara bakardık.
Olsun. Evet, iniyoruz arkadaşlar. Ana biz ne yapacağız arkadaşlar?
İn in in.
Nereye gidiyorum arkadaşlar? Ben nereye geldim?
Şeye doğru gidiyoruz. Mırt elmas bulmaya gidiyoruz.
<laughs> Hazine avı mı burası arkadaşlar?
Şuraya bak baba.
Evet. He?
Şuraya bak.
Evet, buralar iletişim. Sürgü kapı. Evet arkadaşlar, buradan, burası eskiden kapıymış. Burası kapanıyormuş. Mesela bir savaş halinde bir şey olmaz.
Çok var mı?
Savaş halinde buralar kapatılıyormuş.
Şuraya göster, şuraya göster.
Evet, burada da burası gizli oda, bilemiyorum artık.
Gizli oda herhalde. Millet buradan geçerken orayı görmeyecek.
Şu anda donma seviyemiz arttı arkadaşlar.
Üşümeye başladım ben ya.
Evet.
Ya burası eksi var mıdır lan?
Evet. Ağırdı. Şu anda iniyoruz. Aman Allah'ım. Nasıl bir mucize böyle? Nasıl bir şey burası arkadaşlar? Mükemmel. Evet, turistlerin sesleri de geliyor. Ana. Evet arkadaşlar. Hello. Evet, yoruldular. Sorry. Sorry. Evet arkadaşlar. Oo. Nasıl bir yere geldik arkadaşlar? Burası nasıl bir yer? Evet. Gerçekten astım hastaları ve e, diğer hastalar bence buralara gelmesin. Gerçekten. Abo arkadaşlar, burası nereye gidiyor? Burası nereye gidiyor? Nasıl bir çukur burası? Sorry. Evet.